Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS oynuyoruz. Geçenki videoda efsane oynamıştık. Onu da izlemek istiyorsanız kanalıma tıklayarak izleyebilirsiniz. Kanalıma hop alayım ben şöyle. Almam lazım. Getir şunu pezevenk. Eyvallah kardeşim. Al sen. Budding. Budding ilerliyor. Budding. Budding. Budding, Budding, Budding ilerliyor. İlerliyor. Up. Yani. Ve gol. <laughs> İşte bu. Utku, bu gol sana gelsin kardeşim. Bu gol sana gelsin Utku. Alo. Kardeşim, bu gol sana gelsin. Evet arkadaşlar, bir gol cepte. Videoyu beğenmeyi unutmayın. 11. dakikada ilk golümüzü attık. Evet. Canım atmayalım. Topa doğru. Alayım şöyle. Hadi al. Alsana şu topu ya. Vur kafalık. Oo. Hayır hayır. Vur kafalık. Oo. İyiymiş. Gel sen. Al bakayım sen. Budding, Budding, Budding. Budding ilerliyor. Budding, Budding pas verdi. Budding, Budding vur. Ve gol! İşte bu. Cenk'ten efsane bir goller. Cenk efsane bir gol. Efsane. 28. dakikada ikinci golümüzü de attık. İlerliyoruz.
Düşünemedim, o kadar şok oldum yani. Harika be Ömer. Ama buraya gel ya.
Alamıyorum.
Anlamadık ki. Film izler gibi de izledik.
Aldım, aldım, aldım. Evet, evet. Alma onu, alma o topu. Sen al, sen al, sen al, sen al, sen al. Aferin. Aferin, aferin, sen al. Kime atıyoruz? Hadi, hadi. Vidal, Vidal ilerliyor. Vidal aldı. Akubi, Akubi, Akubi ilerliyor. Akubi.
Kime laf anlatıyorum ya?
Boding, Boding koşuyor. Boding topu alabilecek mi? Boding. B ve bir vuruş Kent. Kent aldı. Kent ilerliyor. Kent ve ilk yarı doldu. Reklam var, geliyorum.